Merhaba arkadaşlar, ben Şiir Tufan. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Ekim ayı favoriler videosu yapacağız. Ve bu video hıp hızlı olacak çünkü Ekim ayı hıp hızlı geçti. Gerçekten nasıl geçtiğini anlamadım. Sanki Eylül'den Kasım'a atlamışız gibi. Ekim ayının benim için bu kadar hızlı olmasının sebeplerinden birisi de biliyorsunuz yeni bir üniversiteye başladım. Aşçılık okuyorum. Aşçılık okuması inanılmaz zor bir bölüm. Gerçekten okurken çok zorlanıyorum. Daha dün gece geldim ve ben daha okumayacağım, yeter çok sıkıldım bu okuldan deyip böyle isyan ettim resmen. Ama bu sabah 8'de yine kalktım, okula gittim. Böyle bir bölüm hem çok güzel, çok eğlenceli, gidesiniz geliyor ama çok da yorucu. Böyle her geldiğimde okulu bırakıyorum diyorum. Eylül ayı videosunu izledim. Ben Eylül ayında neler neler yapmışım, ne kadar çok resim çizmişim, ne kadar çok bir şeyler yapmışım ve o bile yetmemiş. Diyorum ki daha çok yapmalıymışım, daha çok film izlemeliymişim falan diyorum. Şu an tabii ki de geçen ayki kadar hiçbir şey yapamadım. İlk olarak yine okuduğum kitapları göstermekle başlamak istiyorum. Ben geçen ay İnsancıkların yarısına gelmiştim. O ayın başında zaten İnsancıkları hemen bitirdim. Tabii bittiğinden hemen bir sonraki günde yine Dostoyevski'nin bir kitabı olan Beyaz Gecelere başladım. Bu da kısa bir kitaptı diye bunu da çok çabuk bir şekilde bitirdim. Kitap çok güzeldi. Benim çok hoşuma gitti. Çok uzun bir hikaye anlatmıyordu. Olay şöyleydi. Bir adam yolda yürürken bir kızla karşılaşıyor ve o kızın böyle hayatının küçük bir noktasına değiniyor ve ard arda 5 ya da 6 gece buluşuyorlar. O geceleri Beyaz Geceler olarak adlandırıyor. Kitabın adı oradan geliyor ve böyle minik bir öyküydü. Okuması hoşuma gitti. Çok akıcı, güzel bir şekilde bitti. Okumanızı tavsiye ederim. İkinci olarak da Kamelyalı Kadın'a başladım. Ben dünya klasiklerinde kadın karakterlerin ağırlık verildiği kitapları çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Kamelyalı Kadın'ı da çok beğendim. İnanılmaz beğendim. İnanılmaz güzel bir kitaptı. Bayağı akıcı. Kitap şunu anlatıyor. Kitabın başında bir tane kadının öldüğü söyleniliyor ve evindeki eşyaların açık artırmayla satılacağı söylüyor ve kitabın en başına biz böyle başlıyoruz. Daha sonra kitap ilerledikçe bize ölen kadının, Kamelyalı kadının yani hayat hikayesini öğreniyoruz. Bir aşk hikayesini anlatıyor. Ben normalde aşk hikayelerini okumayı hiç sevmem. Ama öyle aşk hikayesi değildi yani. Böyle sıkıcı ve çocuksu bir aşk hikayesi değildi. Gerçekten güzel bir şekilde anlatıyordu hikayeyi. Ben çok beğendim. Bunu da yine okumanızı tavsiye ederim. Bitirdikten sonra tam o sıra benim böyle okulum çok yoğunlaştı. Yani mutfak dersleri başladı ve mutfağa böyle ilk kez falan giriyorduk. İşte ne yapacağız? Kıyafetler ve malzeme götürüyoruz falan. Eve geliyorum. Yorgunlukla ölüyorum falan. Böyle bir kendimi toparlayamadım bir hafta falan. Hiçbir şey okuyamadım. Sonra da Sefiller'e başladım. Ben şimdi Sefiller'i üniversitedeyken okumuştum ve 400 sayfalık mı 500 sayfalık mı ne bu mesela 500 sayfa bu kadar. Böyle kısa bir versiyonunu okumuştum Sefiller'in. Benim üniversitede okuma sebebim hoca Dünya Edebiyatı dersinde sınavda sorumlu tutmuştu. Ben onun için okumuştum Sefiller'i ve inanılmaz beğenmiştim. Çok güzeldi. Şu an en sevdiğim klasik Sefiller diyebilirim. Suç ve Ceza ve Sefiller arasında kararsız kalıyorum ama Sefiller daha ağır basıyor. Geçen yıl Sefillerin iki ciltlik versiyonunu aldım. Bu şu an iki cilt. Bu Sefillerin birincisi, bir de bunun ikincisi var. Böyle iki ciltlik 2000 sayfalık bu kitapları aldım ve bir türlü okumak kısmet olmadı. Çünkü çok uzun olduğu için hep böyle gözüme geliyordu. Hep böyle daha kısa, daha minik bitecek, böyle hemen bitecek kitaplara başlıyordum. Ama sonra böyle zaten bir hafta kitap okuyamadım ve bu durum benim böyle canımı sıktı. Okuyamayınca benim moralim bozuluyor. Neden kitap okuyamıyorum diye. Ve o sırada da işte Sefilleri gördüm kitaplığımda, dedim ben artık buna başlayayım dedim. Aldım, başladım bu ayda. Daha bunda da başlarındayım. Çok ilerleyemedim. Yani zaten Kasım ayında bu kitabın ikisini de bitirmek hedeflerimden birisi. Bu ay okuduğum kitaplar böyleydi. Dediğim gibi çok fazla okuyamadım maalesef ki okul açıldı, ona alışmaya çalışıyorum falan diye. Şimdi yaptığım çizimleri göstermek istiyorum. Bu tuvale başlamıştım. Videosu da var zaten YouTube'da. Çok güzeldi. Bunu yapmak çok zevkliydi. İnanılmaz zevkliydi. Bir daha yapmak istiyorum böyle bir tuval. Çok sevdim. Hem yapması bayağı basit hem de böyle işlemesi benim aşırı hoşuma gitmişti. Böyle Slytherin temalı bir tuval yapmıştım. Sizler de çok beğenmişsiniz bu tuvali. Ve sonra TikTok'a bir kız bir video attı. Uno kartlı bir video. Şu Uno kartın videosunu attı ve bayağı bir kişi beni o videoyu etiketlemişti. Sen de yapar mısın diye. Ben de bu Uno kartı yaptım, denedim şöyle. Sizler de çok beğendiniz. Gerçekten çok tatlı oldu ama yani bunu çok ama çok seviyorum. Videosunun yorumlarında benden farklı temalarda kartlar istediniz. Şöyle ikinci olarak şu inekli Uno kartını yaptım. Bu da böyle çok tatlı oldu. Ayrı bir güzel oldu. Yine yorumlarda bana siz fikirler vermeye devam ettiniz. Harry Potter temalı bir Uno kart istediniz. Zaten onun videosu da YouTube kanalına da atmıştım. Sonra da şu Harry Potter temalı Uno kartı yaptım. Böyle bu ay 3 tane Uno kart yaptım. Üçü de gerçekten birbirinden tatlı. Çok hoşuma gidiyor. Geçen ay başladım ama bir türlü bitiremedim. Bir çizimi bitirdim. Bu ampul içerisindeki manzara çalışmasını bitirdim. Ben bunun ampul kısmını, yani böyle iç boyamasını Eylül'deyken yapmıştım ama bir türlü devam edememiştim. Kısmet olmamıştı. Şimdi bitirdim. Gerçekten çok hoş oldu. Bunu da yapması inanılmaz zevkliydi. Böyle şu boyaları fışkırtması, böyle atması falan, içindeki renk geçişleri ayarlamak gerçekten çok zevkliydi ve sonuçta çok hoşuma gitti. Ve daha sonra bu ay içerisinde 29 Ekim oldu biliyorsunuz. 29 Ekim geldi ve ben de 29 Ekim'e özel bu kendin yap ürününü yaptım. Şöyle bir kola kutusunu siyaha boyadım. Üzerinde Atatürk silüetinin ve deliklerini açtım ve içerisine bir ışık bıraktığımda da bu şekilde görünüyor. Bu çalışmayı yaptım. Yine bunun da videosu YouTube kanalında var. Ve son olarak da tam bu ayın son günü 31 Ekim Cadılar Bayramı'ydı ve ben de Cadılar Bayramı'na özel böyle minik bir çalışma yaptım. Ne yapsam ne yapsam diye aşırı böyle düşündüm ve sonra bu fikir aklıma geldi. Böyle random bir şekilde bal kabağı şekilleri çizdim akrilikle. Sonra da üzerine böyle siyah kalemle bal kapaklarına yüzler çizdim.
Ve çok tatlı oldu. Gerçekten beklediğimden çok ama çok güzel durdu. Aşırı hoşuma gitti yani bu çizimde. O yaptığım çizimler de bu kadar. Ben her ay kendime böyle minik bir hediye almak istiyorum. Bazen bir boya alıyorum, bazen bir defter alıyorum, bazen kalem alıyorum. Böyle bir hep kendime minik bir hediye almak istiyorum ve o ayı böyle hiç kendime hiçbir şey almadan geçirmek istemiyorum. Bu ayda A101'e gittim ve A101'de kaneviçe seti gördüm. Ben kaneviçe yapmayı hep böyle istiyordum ama nasıl başlayacağımı bilmiyordum ve malzemeleri nasıl ayarlayacağımı bilmiyordum diye hep erteliyordum. Sonra baktım A101'de böyle set olarak gelmiş. Fiyatı da çok uygundu, 15 liraydı. Bu kaneviçe setini aldım. Bittiğinde şöyle görünmesi gerekiyor. Ben daha şu kısımdayım, daha saksı <laughs> kısmındayım. Ama biter, bu ay içerisinde bitiririm diye düşünüyorum. Şimdi de film yorumlama zamanı. Ekim ayın başında bir dizi çıktı ve bu diziyi resmen bütün dünya izledi. Tabii ki de ben de izledim. Bu ay ilk izlediğim şey Squid Game'di. Squid Game'i ben oturdum bir gecede 8 bölümünü direkt izledim. Hepsini bitirdim. Ben dizi konusunda çok meraklı bir insanım. Daha doğrusu ben galiba dizi izlemeyi bilmiyorum. Hani bir gecede 8 bölüm bitirilmez değil mi? Ama ben oturdum sabaha kadar o diziyi izledim, bitirdim. Çünkü sürekli bir sonraki bölümde ne olacağını merak ediyordum. Sonra artık ve 9. bölümde sabah olmuştu, gün ağarmıştı ve benim okula gitmem gerekiyordu diye mecburen başından kalktım ve okula gittim. Ve geldiğim gibi direkt 9. bölümü de izledim. Yani toplam bütün hepsini 24 saatte olmadan izledim. Gerçekten çok sürükleyici, çok güzel bir diziydi. Size izlemenizi tavsiye falan edemem çünkü zaten şu an bütün dünya izledi resmen. İzlemeyen kalmadı. Netflix'in şu ana kadar en çok izlenen dizisi haline gelmiş. Evet, çok güzel, çok iyi bir diziydi, çok kaliteliydi. Oyuncular, yapım, her şey mükemmeldi. Ama bu kadar değerini hak ediyor mu bilmiyorum, tartışılır. Ben çok fazla dizi izlemediğim için bir şey söyleyemeyeceğim. Bu ay izlediğim film de Schindler's List'ti. Aslında bu filmin ismi Almanca. Almanca okunuşunu da merak ettim. Az önce baktım.
Schindler.
Schindler. Schindler. Almanca'da böyle okunuyormuş.
Schindler.
Film inanılmaz uzundu. 3 saatlik bir filmdi. Böyle izle izle bitmedi. Ben 3 günde falan <laughs> bitirdim bu filmi. Her gün 1 saat izledim ancak bitirebildim. Ve konusu Yahudi soykırımını anlatıyor. Bununla ilgili ben birçok film izlemiştim yine. Hani yabancı olduğum bir konu değildi. Yine aynı konuyu anlatıyordu. Bu sefer farklı olarak bu Schindler denen adam, filme adını veren adam bir sürü Yahudinin hayatını kurtarıyor. Hatta şu an onun kurtardığı Yahudilerden gelen soyun şu an dünyadaki Yahudilerin %40'ının falan olduğunu söylüyorlar. Bunu hikaye alıyordu, bunu anlatıyordu. Film zaten bayağı kült bir film. Kaliteli bir film oldu evet kesin ama çok uzun olduğu için ben böyle aşırı bir sevemedim. Hani ben Yahudi soykırımı ile ilgili bayağı film izledim. Mesela daha çok sevdiğim filmler olmuştu. Mesela ben The Pianist'i izlemiştim ve çok beğenmiştim. Çok güzeldi. Yine aynı şeyleri anlatıyordu ama daha inanılmaz akıcıydı yani. Bu arada diğer izlediğim bir film de Prens Mononoke'ydi. Benim ilk attığım vlog videomu izlediyseniz şey görmüşsünüz. Benim bir posterim var. Ben bu filmleri o posterden kazıyorum. Öyle izliyorum. İlk kez o posterden bir anime filmi çıktı. Bu film çıktı. Prenses Mononoke. İnanılmaz güzeldi. Çok beğendim. Gerçekten muhteşemdi. Aşırı hoşuma gitti. 2 saat 15 dakikalık bir filmdi ama 2 saat 15 dakikanın nasıl geçtiğini anlamadım. Filmin böyle müzikleri, çizdikleri böyle karakterler, oluşturdukları kahramanlar falan inanılmaz güzeldi. Çok beğendim. Aslında filmin ana fikri insanların doğaya verdiği zarar üzerineydi. Genel olarak bunu işliyordu. Sonra The Kid filmini izledim. The Kid 1921 yapımlı Charlie Chaplin filmi. Filmi başlarken acaba sıkıcı mı olur, siyah <laughs> beyaz sessiz bir film, çok eski diye böyle biraz tereddütle başlamıştım. Ama her Charlie Chaplin filmine öyle başlıyorum. Daha sonra çok beğeniyorum. Çok hoşuma gidiyor. Bu da çok güzeldi. Zaten bayağı kısa. Bir saatlik bir filmdi. Böyle hemen bitti. Filmin konusu bir tane çok fakir bir adam var. Böyle çöpün yanına konulmuş öksüz bir kızı buluyor ve o kızı alıp sahipleniyor, büyütüyor. Camcılık yapıyor ve kız önden gidip camları atıyor, kırıyor. O da arkadan gelip camları tamir ediyor. Belki bu size tanıdık gelmiştir. Çünkü bu film Türkiye'de de Kemal Sunal'ın oynadığı Garip filmi bu filmden uyarlanmış. Öyle güzel, tatlı bir film. Ben izledim, çok beğendim. Bence siz de izlemelisiniz. Böyle eski filmler bazen hiç beklemediğimiz kadar güzel çıkıyor. O böyle yönü çok hoşuma gidiyor. Bu ay anime konusunda kendimi bayağı bir açtım. Hiç anime izleyen bir insan değilim normalde. Bu ay bayağı bir izledim. Anime filmleri izledim genelde. Ben dizi izlemeyi böyle pek beceremiyorum yani. Çünkü dizi izleyince ben hepsini oturup bitirmek istiyorum. Öyle de olmuyor diye o yüzden ben diziye başlayamıyorum. <laughs> Gerçekten dizi izlemeyi öğrenmem gerekiyor. My Hero Academia serisini izledim. Bunun dizisi de vardı ama ben filmlerini izledim. İki filmlik bir seriydi. 1 ve 2'sini izledim. Ve ilk kez böyle bir anime izleyen birisi olarak çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Zaten bayağı ünlü bir anime filmi. Filmin konusu kısaca şöyleydi. Dünya üzerinde hep yetenekli insanlar var. Nüfusun %80'inden fazlasının bir benlikleri var. Böyle bir yetenekleri var. Ve bunun bir okulu da var. Kahramanlık okulu diye bir yer var. O okuldaki böyle öğrencilerin, işte kahramanların hayatını anlatıyordu. Şu an çok inanılmaz yüzeysel anlatıyorum. Çünkü çok derin konular var içerisinde. Hani filmi ayrı var, dizisi ayrı var. Ama genel olarak konu böyleydi. Kahramanların hayatını böyle anlatıyordu ve çok güzeldi. Çok hoşuma gitti. Birini izledim. Bir hafta sonra ikisini de izledim. Bayağı beğendim. Bir anime daha izledim. Yürüyen Şato'yu izledim. Çok güzeldi. Muhteşemdi. İnanılmaz beğendim. 4 tane anime film izledim bu ay içerisinde. En beğendiğim buydu. Ve o kadar güzeldi ki böyle konusu, müzikleri, o böyle yürüyen şato ve muhteşem, inanılmaz güzel diye çok beğendim. Müthişti gerçekten. 2014 yapımlı 2 saatlik bir filmdi. Böyle filmi izlerken hiç bitmesin istedim. Filmin konusu şöyle. Filmde bir tane kız var, ismi Sofia. Bu Sofia'ya kötülükler cadısı gelip ona büyü yapıyor, böyle içerisinden geçiyor ve onu Yaşlandırıyor. Sonra o da bu büyüyü bozmaya çalışıyor ve bu yürüyen şatoya gidiyor. Film bunu anlatıyor ama çok güzeldi ya. Çok tatlış bir filmdi. Bir daha izleyesim geldi. Mesela benim kolay kolay bir filmi bir daha izleyesim gelmez. Mesela bunu geldi. Bu içerisinde çizimlerim, kitaplarım ve filmlerim bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize güzel bakın. Hoşçakalın. Ha bir dakika. Bir de şöyle bir şey yapalım mı? Ben böyle hep anlatıyorum. Bunu okudum, bunu izledim, bunu çizdim falan diye. Siz de isterseniz yoruma kendiniz bu ay neler yaptınız böyle yazın. Her ay ben size öyle anlatayım. Siz de her ay yoruma neler yaptığınızı yazın. Siz de benimle paylaşın. Belki mesela benim okumadığım bir kitap olur, sizden görüp okurum ya da izlemediğim bir filmi sizden görüp izlerim. Ya da belki çizim konusunda bana fikir olabilirsiniz. Siz de yorumlara bu ay neler yaptığınızı yazın. Görüşürüz. Hoşçakalın.